Hyundai Tucson bir altı Turbo G D I, buna biz Prins marka L P G taktık ve sistemi tanıtalım. Şu taktığımız L P G enjektörleri, şu gaz filtresi, şu taktığımız regülatör, aracın elektronik beyinleri bunlar. Bu da taktığımız elektronik beyin, L P G elektronik beyni. Şu üçlüye baktığınız zaman estetik ortaya çıkıyor bu şekilde. Sistemin renk tonu ve sistemin montajı birebir aracın kendi parçaları gibi. Hiçbir fark yok. Böyle baktığımız zaman estetik buradan belli oluyor. Biz şimdi bir tura çıkalım. Çekiş performans benzinden bir farkı var mı yok mu? Araç Batman'dan geldi. Şimdi rampadayız. Klima devrede. Abi benzin mi şu an?
Şu an tüpte.
Şu an tüpte. Ayağımızı gaza benzin yapalım. Benzin.
Benzin.
Gaz. Gaz.
Hiç değişmiyor.
Fark var mı abi?
Hiçbir fark yok.
Hiçbir fark yok. Çekiş performans benzinle birebir.